Merhaba, ben Doktor Çağdaş Çağlar Laçin. Size bugün sabahki ağız kokusundan bahsetmek istiyorum. Sabah ağız kokusu pek çok insanın çok fazla rahatsızlık duyduğu ve bizim de tedavi konusunda çok fazla uyguladığımız rahatsızlıklardan bir tanesidir. Sabah ağız kokusu en sık olarak ağız bakımı yetersizliğinde ortaya çıkar. Çünkü ağız bakımı yetersiz olduğunda ağızda biriken sülfür üreten bakteriler daha fazla artmakta. Çünkü kuru ortamı severler, oksijensiz ortamı severler ve bunun neticesinde de sabaha karşı ürettikleri sülfür ürünleri sayesinde koku ortaya çıkar. Ama bunların hepsini doğru yapmasına rağmen ve yeterli olmasına rağmen bazı insanlarda hala sabah ağız kokusu görülmektedir. Buraya geçmeden önce size çok küçük bir bilgi daha vereceğim. Bazen bu sülfür bileşikleriyle ilgili anlatmak istiyorum. Bazen ağız için yaptığımız gece koruyucusu ya da gece plağı ya da okezon splint, oklüzal splint gibi uygulamalardan sonra hastalarımız aslında bize ilk başta söylemiyorlar ama ya da bununla ilgili çok bir şikayetleri olmuyor. Ağız kokusunun geçtiğinden bahsediyorlar. Tamamen bu sebeple. Çünkü bu hastalar bazen ağzın rahatlamasıyla beraber bazen açık ağızla uyumaya geçiyorlar ve bu sayede de ağız oksijenlendiği için oksijen sevmeyen bu bakteriler fazla üreyememekte, kokuya engel olmaktalar. Şimdi gelelim nasıl oluyor bu koku? Bunlardan en önemlisi sigara içmek. Sigara içen kişilerde ağız kokusu özellikle sabahları çok artar. Çünkü içerdiği katkı maddeleri ve özellikle nikotin yüzünden ağızda kokular rahatlıkla tutunabilmekte ya da artabilmekteler. Çünkü nikotin ağız kuruluğunu arttırmakta. Bunun neticesinde de sülfür bileşikleri çok kolay üreyebilmekte ve tabii ki diğer bakteriler çok kolay artabilmekte. Bu sayede de koku artmaktadır. Bununla beraber küçük bir bilgiden bahsetmek istiyorum. Elektronik sigara. Elektronik sigara sanki çok masummuş gibi anlatılmakta ve maalesef kullanılmakta. Elektronik sigara içiyorsanız hala nikotin alıyorsunuz. Yani hala ağız kuruluğu daha fazla olacak demektir. Ve bunun neticesinde de ağız kokusu yine daha fazla olacaktır.